Bu bitti. Geldim bunun ikincisine. Daha günümüze yakın bu. Bugün, dün paylaşılmış galiba. Yapıştır.
Tamam.
Bunlar akıyor. Bunlar hızlı akıyor gidiyor. Farkındasınız değil mi? Çerez gibi. Zaten ismi de karışık çerez.
Evet.
Bence Watson yok diye.
<laughs> Ya ne alakası var? Ne alakası var? Herkes birbirine bir şey saplamayı çok seviyor bu ekipte. Sağ abi. İnanır mısın yani? Sana bile suç atıyorlar. Sanki senin yüzünden video uzuyormuş gibi ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Dur hemen büyüttüm.
Hah, değiş.
Allah var diye videolar kısalıyor.
Buradan mı devam edeceğiz?
Ne demek abi o?
Nasıl yani?
Tabii tabii. Direkt bu linkten devam ediyoruz şu anda.
Nasıl ya? Aynı player değil mi? Tamam.
Aynen öyle arkadaşlar.
Tabii.
Benim duyanlar chat'e bir 378 yazabilir mi rica etsem? Alp herkese suç atar ama asla. Yakışıklı abilerimiz yok ya ben ve Merve. Sadece güzel kadınları koyuyorlar. Tamam. Girdim. Bum. Nasıl ya?
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor öyle?
Bu demin bunu izledik.
Ya abi.
Ya hayır abi dur.
Hep mi böyle başlıyor bu?
<laughs> Evet abi.
Bu arada Aykut Elmas'ın Twitch'e gelmesi hakkında konuştuk mu?
Yo konuşmadık. Ne konuşacağız ki bu konuyla hakkında?
Aykut Elmas kim ya?
Ya
<laughs>
Aykut
bu işte.
Bilmiyorum ama.
Kocaman değil mi?
Hayır abi o benim amcam.
<laughs>
Bu Aykut Elmas. Bu böyle bir şeyin nesini konuşacak?
Bu mu Aykut Elmas?
He, Vine'cı vardı ya abi. Vine'da içerik üretiyordu. Sonra Instagram'da içerik üretmeye başladı.
Ha bu başörtü falan takıyordu.
Ha evet evet.
Taklitler yapıyordu.
İyi, bence iyi oldu.
Evet evet evet.
Bir Twitch'in şeyi de işte ekstra
Nereye gelmiş?
Twitch'e.
Twitch'e gelmiş.
kitle geldi.
Ha.
Gelsin. Bence gelsin.
Bayağı şey geldi. Ekstra kitle geldi. İyi oldu.
Okey, peki.
<laughs> O benim amcam dedi Aykut Kocaman'a gider ayak ya.
Ha. Aykut Kocaman ne alaka?
Kaç kişi var lan kadınlar komiktir değildir diye?
Yok bizde. Değil mi?
Var mı öyle bir şey? Ben komik kadın görmedim.
Ne diyen? Kadınlar komik değildir diye.
Aynen. Bu da çünkü bu videoda şöyle bir şey abi. Ben bu videoyu izledim. Burada bayağı komik olmayan bir kadın yani. Olabilir gayet mizah olmayan birisi.
Ya komik olmayan erkek yok mu ya?
Ama var işte stand-up'a çıkmış.
Ya.
Bu yine meme olmuş yani.
Mesela Alp.
Mesela ben evet aynen.
Aşk olsun, peruklu halim yok mu?
Oha bu ne kadar güzel edit yapmışlar böyle. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya.
<laughs> Böyle bir şey hiç beklemiyordum bu arada.
Gülme.
<chuckles>
Gülme, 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 gülme.
Böyle bir şey hiç beklemiyordum ben.
<laughs> Gülme, gülme, gülme.
Ne bu Ramazan davulcusuyla mı yapıyorlar bunu?
Evet.
Kaza yapacak şimdi bak.
O.
Ya birader.
Ulan.
İşte gerçek bir gerizekalı şimdi gördük ya.
Aa.
Abi niye öyle diyorsun ki senin taraftardaşına?
Abi peki sen görsen Beşiktaş otobüsünü.
Ha, renktaşın abi.
Sen görsen.
Ben o fark etmez canım yani.
Burcu hoş geldin hayatım. Elif Altunyay 15. ayında Elif'im selamlar. Daha nice güzel yıllara seviliyorsun, en sevdiğim en sevdiğim mükemmel yayıncı falan demişsin. Teşekkür ederim.
Gitti bir de adamın bagajını mahvetti yani.
Tepinko sen de hoş geldin. Ay değil mi abi? Olan arabaya oldu. Ben arabaya çok üzüldüm şu anda. Yani o arabanın sahibi ben de olabilirdim ve böyle bir şey yaşayabilirdim. Çok dünyanın en gereksiz şey abi.
Niye? Değer kaybı karşılıyorlar.
Araban kazasız, belki böyle salak bir olaydan dolayı kazalı oldu yani. Ne anladım bu işten?
Ama sonuçta değer kaybını karşılıyor ya. Karşılıyor.
Ya karşılasın da ne fark eder agam?
Araban işte oluyor ya.
Araban kazalı oluyor yani.
Bu ne? Ha, feribot mu bu?
Feribot. Of bu ne ya? O ne ya?
Oy!
Geçti mi oradan?
İkisinin arasından geçti de yuh ya. Allah. <gasps>
İşte bu da benim hayatım.
Abi adam direkt oturduğu yerle kırmış.
<laughs>
Hani sadece ayak kırmamış.
Yok etti bitti.
<laughs> Ya adamın yani kıçı asitten mi, nasıl böyle bir şey deldi ki orayı? Dur bakayım.
Atom bombası attı otururken mübarek. <laughs>
Abi yani of ya.
<chuckles>
Of ya.
Gülmeyin, bu çok kötü bir şey ama.
Adamı <chuckles> yani yalnız tebrik etmek lazım bir bacak ya.
O yok oldu işte. Ya bu arada şunu söyleyeyim.
<laughs>
O ama. Bu bence montajdı. O kadar da iri
Nasıl ya?
Abi montaj değil, ayağa kayıyor düşerken bak.
yarı bir şey değil çünkü yani. Ha, ikincisi.
Çok korkunç.
Şimdi ben burada araya girmek istiyorum. Başıma da geldi çünkü.
<laughs>
Güneşte kalıyor bu sandalye.
<chuckles>
Ki
Plastiği
Tamam
hakikaten
eriyor.
o.
kimyası bozuluyor.
Aynen öyle. Ben de yaşadım abi bunun bu arada.
Tamam.
Şey oluyor bir anda yani. Yok oluyor ya.
Plastiği eriyor sandalyenin. İnceliyor o
Evet.
Ahşabı açıklayabilir miyiz abi peki?
plastiği.
Ahşap da işte o da yaşlanıyor hocam.
Benim kırdığım sandalyeden bu ya.
Su alıyor, kuruyor, rutubet,
Aynen öyle abi. Bakın
O
kuruyor, rutubet.
tahta, plastik.
da kurgu değil mi Sadullah abi konuş ya.
Tabii çürüyor, kurt, tahta kurdu giriyor.
Bunlar tehlikeli arkadaşlar.
Böyle be HDP şeyine.
Ha.
Millet ölüyor be.
<laughs> O ne ya?
Dayı motora bindi gidiyor ya.
Oha çok tatlı sinirlendi, gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Ayak hareketini gördünüz değil mi?
Evet.
Allah. Oha!
Bu Photoshop ama.
Wow. Ya abi.
Bu bilgisayar efekti değil miydi?
Bence eğitilmiş bir papağan.
Tam ortadan vuracak, hazır mısınız bak.
<gasps> Benim böyle bir şey de başıma geldi.
<laughs> Ortadan vurdu.
Ben çok böyle bu tarz olayları çekmişim yani. Oğlum çok iyiydi bu ya.
Bu bilgisayar ya. Ama komik.
Of! Çok kötü ya.
<chuckles>
Bu araba zortlar arkadaşlar. Of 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 of.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey
Ay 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 ay.
Toplar bu toparlar.
olmaz.
<laughs> Bu mu yani? Sen... Bu... <laughs>
Ladies and gentlemen, Doja Cat.
Buyurun benim. Yes. Aa, çok güzel yapmış. De o arka plan monitör mü?
Zengin bir kadınla evlenir miydin?
Bu evlenilmez mi bu?
Amına bile koydum.
Hiç kimseye güven kalmadı.
Normalde kimi destekliyorsun abi?
Normalde Destekliyordum bugüne kadar.
Devir çok kötü be abi. Ah güzel.
Şimdi MHP diyecek.
Ben ondan gördüm.
Peki Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce aday.
Devam.
Evet.
Üçünden birine vereceğim mi abi?
Abi tekrar bildiğime vereceğim. Tekrar AK Parti'ye vereceğim.
Zarar
<laughs> O ne ya?
Adam şeyle Bugatti ile alıyor.
Evet ama bir şey söyleyeceğim.
Bugatti Chiron'la alıyor.
Adam herhalde eğlencesine falan bir şoförlük yapayım demiş ya.
Büyük ihtimalle iki taraf videodur ya.
Tabii tabii viral yani işte.
If a time travel
Ben böyle kaldım ya.
Bak işte bak yeni nesil böyle işte. Ben çok üzülüyorum. Buna da çok üzülüyorum işte.
Maalesef.
Görüyorsunuz değil mi?
Bir tane çocuk vardı zamanında böyle küçük. Kanka yukarıda Allah var diyorum sana sövmüyorum falan.
Evet lan.
O nereye işte yani.
Bir de ne diyordu? Yok evde kimse yok.
Ya-
Söversen ben de severim.
Evet, evet.
Ve bak çok samimi söylüyorum.
Aynen.
Yani şu o tay hani yüzde o yaş grubunun hani yüzde belki 60'ı 70'i böyledir ya. Öyle oyun yani Valorant, Valorant
Evet.
O yaş grubu asıl sıkıntı 60'a 70'e kadar da öyle devam ediyor yaş grubu.
oynayanlar. Evet abi.
Çok gelişmiyor yani.
Tek ricam var. Küfür olmazsa çok iyi olur.
Yok bizde olmaz asla ya.
Şöyle söyleyeyim hani konuşma olarak küfür olmazsa sevinirim.
Ha, yok, yok.
Bastın vurdun ya Çağatay önünde sağda.
Ya bu mermi anasının amcığına mı gidiyor ya?
Allah Allah Allah.
Küfür olmasın diyen mi bu?
Evet. Hiç etik değil, hiç etik değil, hiç etik değil. Şimdi bu topukluyu görünce aklıma o geçen oynadığım oyun geldi. Bu topukları şey yapma.
Evet, direkt olarak benim ya.
Değil mi? Psikolojimiz etkilenmiş bizim demek ki o oyundan. Eçikati hoş geldin abim, selam. Maşallah dayıma. Bacakları gerçekten... O bir şey söyleyeyim, korktum lan, kamerada arkasında biri var sandım. O ne öyle ya?
Oh Christ.
Aa, bok düştü. Su düştü. <gasps> Abi işte şöyle oyunlar oynadığımı ben düşünemiyorum. Oynayamam yani. O imkan...
Ya orada kız bakıyor oradan,
Sadullah abi bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bazen geceleri yatıyorum abi. Uyuyamadığım zaman.
Tamam.
Sanki tavanda bir şey yürüyormuş gibi hissediyorum böyle bana doğru.
O yürür. Yürür.
<laughs> Nasıl yürür ya?
Yok be abi.
Çok sağ ol Eçkatım. İyi seyirler sana da. Sapanca'da bir kere böyle olmuştu.
Yürür.
Yarasa böyle tırmalıyordu.
Ya ben de korkuyordum.
Benim hayal gücümde böyle insanlar yürüyor gibi hissediyordum ben.
Bak böyle durumda şöyle düşün.
Yürür.
Ne yapacağım abi böyle durumda?
20 milyon insan var İstanbul'da.
Tamam. Var.
Niye seni seçmiş?
Bu her gün olan bir şey de değil. Aynen 20'de bir sene sana çıkmaz hocam ya. Yan komşuya gider.
Sadullah abi ne alakası var ama böyle bir şey olamaz ki. Sonuçta bunlar şeyli bunlar.
Ha bu Milli Piyango tamam da paranormal de öyle ama.
Paranormal ama bunlar yani. Ama Sadullah abi paranormalin milli piyangosu mu olur abi?
Paranormal de öyle. Milli Piyango da birilerine çıkıyor.
Evet.
Paranormal de birilerine oluyor.
Aynen öyle.
Sana çıkma ihtimali çok düşük yani.
Ya Sadullah abi kendimi böyle mi avutacağım ya? Tepemde duruyor.
Ya ben böyle tedavi ettim kendimi.
Bu yalandır mı diyeceğim.
Mesela ben çok kazandım o zaman abi.
Bana mı çıkacak dedim ya.
Bana çok çıktı ya.
Ya anlatmayalım. Ne olur bu konulara girmeyelim ya.
Anlatmayayım mı? Of, neler neler var Alp.
Anlatma tabii ki de istemiyorum ya.
Arefe görünüşüm neler neler var.
Sus sus hayır. Ama bak bunu okurum. Cinek.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Dışarıda benim dışarıda ara gaz veriyorlar ya. Cinek 25 tane abonelik hediyesiyle geliyor oraya. Çok teşekkür ediyorum abi. Hoş geldin. Sen, bu arada senin o şeyi sordurdum kauçuğu. Kauçuk yokmuş abi. Yazdım bu şeyden özelden. Çok teşekkür ederim. 25 tane hediye abonelik destek için aramıza yeni katılan arkadaşlar ki çoğu da ilk ayında gelmiş. Hoş geldiniz. Bana hiç tutmuyor bana. Lan Doğukan. Berkay senin arkandan diyor ki bu yurt dışında kaçakçılık yapmaya gidiyor. Ülke ülke geziyor diyor. Doğru mu lan Dodo?
Ya sen bırak paranormali hesap ver.
Sen paranormali bırak hesap ver gerçekten.
<chuckles>
Ya evet bana bir Alman bir İtalyan bir de Temel lazım ya.
<laughs> Fıkra yapacağım.
Yok öyle çekimi var.
Oha.
En az bir darbe, bir asrın felaketi, birkaç ekonomik kriz yaşayan hükümete ne denir?
Söylemeyin bunu.
Ben bunu biliyorum.
<laughs> Sağ ol abinin cinsel hayatı.
Bunu söylemeyin.
Bu çocuğu da hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Ama çok komik.
Allah'ım inşallah şakam duyulmamıştır. Chat bizim aramızda kalsın.
Evet sen bir şey salladın ama.
Güle güle.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben bu şakayı da bilmiyordum.
Ben seyrettim.
Bu kız bir önceki videoda da yok muydu?
Hep
Bilmiyorum, dikkatimi çekmemiş.
Ya.
Ya bundan ya.
<laughs> Baba.
Bak Alp'in düğüne bundan bir tane getiriyorum.
Ne olur ben de istiyorum. Roman Iron Man ya.
Bak sözüm olsun. Alp'in düğüne bir tane ya Batman'i getireceğim ya bu Iron Man'i
Ya sen
Spider-Man.
getireceğim.
deli misin sen?
Bak birini bulacağım.
Spider-Man olsun.
Alp'in düğününe getireceğim. Bak klip alın, her şeyi yapın.
Ya Berkay o şeyi bulalım ya
Vardı
Tamam mı?
Berkay.
şeyde. Giste vardı Berkay.
O saksafon çalan var ya, o Batman'i bulalım ya.
Konuşalım orada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunu getirebilir misin?
Deneyeceğim işte, bakayım bulabilirsem getireceğim.
Evet abi bunu işte ya.
Peki bir şey söyleyeyim. Ben aileme nasıl anlatacağım bu durumu?
Niye?
Berkay söz ver dedi.
Hangisini ya?
Yayın abi.
Ha bu mu be? Tamam.
<laughs> Bunu nasıl anlatabiliriz ki aile üyelerine?
Ne olur alma abi.
Lan çocuğun çiçeklerini niye alıyorsun?
Sonra geri getirip veriyor ama biliyorum onu videoyu.
Bak Fenerbahçe bak vallahi ağlarım. Sahaya atlarım amına koyayım delimine gibi bak. Yemin ederim atlarım.
Bu arada sahada bir köpek var. İnanılır gibi değil. O serbest vuruşu kullanmak istedi. Top hakimiyeti bayağı yüksek. Çok
Şakalara bak ya.
Aga bu gerçek mi bu?
Gardı aldıktan sonra bırakıyor.
Dedem ya.
Onların böyle dedesi varsa bizim de Sadullah abimiz var.
Evet, evet.
Yakın kasa. Yakın kasa 10 yıl var arada.
Bir de uyuyakalmıyorsun sen abi Allah'a şükür. Öyle bir problem yaşamıyoruz.
Ama dedemin şekeri var be.
Olmadı, evet.
Dedemin şekeri var, gidiyor ya. Yazık ya.
Peki bunu bilen var mı?
Neyi?
Doğru cevabı.
Şekeri mi? Ha. At yarışında birinci Ganyan.
Evet.
Biliyoruz lan. Falan ne amına koyayım, şaka mısınız? Lan bu kelimeyi bunlar falan yazan herkesi banlasana, bu kelime ne lan? Kitap mitap okuyor bunlar. Ulan siz göt veren misiniz, kitap okuyorsunuz?
Ben bu adama çok üzüldüm ya. Adam bak 10 numara hareketler yapmış. Niye şey oldu?
Programa katılmış ya.
Öyle mi? Cumhurbaşkanı olacakmış galiba. <laughs> Yok.
Yok bu adam
parti kuracakmış. Parti.
Öyle mi?
Ben öyle duydum bir yerde.
Parti derken parti
Bu adam mesela, bu adamı soruyorlar. Geçen programa katılmış. Pazartesi günü yayınlanmış bir tane program vardı ya.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz. Orada soruyorlar işte hani böyle böyle sizin milletvekili adayınız şunu bunu yaptı. Demiş abi adam genç zaten. Bırakın oynasın. Bize de böyle enerjikler lazım falan diye anlattı, cevap verdi.
Nasıl adamı kovdular oğlum?
Ne diyecek? 20 bin lira verdim istifa etsin diye mi diyecek?
Sonra tabii adam gitmiş partiden.
Bilemem. Ne bilemem. Ranger Nari 6. ayında selam. Loy Leyla 11. ayında. Hello, hoş geldin. Çok teşekkürler destekler için. Thank you very much. Ben anlamadım.
Ya bu şey işte bu. Neydi bu adamın adı?
Adamın...
Ne oluyor?
Ha, bayağı destekli abi. Duygusal bir adam. Bayağı.
Oğlum kim ki bu adam, kim ki?
Ya bir vücut geliştirici.
Ha.
Harun muydu o?
Harun abi.
1453 mü? Bakayım bir dakika. Tipine bakayım, ben göremedim.
evet O, aynen.
Harun 1453 mü?
Evet.
Adını
Ya bayağı işte duygusal bir adam. Böyle yayın açıyor.
Ha, alkışlanınca hoşuna gidiyor.
Aynen.
Aa.
Kalbi kollarından daha büyük olan abim be, respect ya. Adamda bir kol var var ya.
Benim de öyle.
Ama metroda değiller mi şu anda?
Dördümüz toplansak adamın bir kola etmez. Bak bizim 8 kolumuz.
Jim buraların tek kibarı herhalde demiş Seviliyiz. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Peki ama 1453 Harun da nickname olarak anladın mı yani?
Ya komik ama
Çok bir nezaket.
1453, evet.
Pek bir nezaket vaat etmiyor yani.
Nezaket hani. Bence değil mi? Cineyk 10 kişiye daha abonelik hediye etmiş. 305 abonelik hediyesine ulaşmış bu ay. Unbelievable. Chat'te bir cömertlerimizi fıtı fıtı atsak mı ya? Abi iyi bayramlar, hayırlı işler, kesene bereket. Hepsini her bildiğimi ardı ardına söyledim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Kimi desteklersiniz?
<laughs>
30 seconds left.
Gülmememiz lazım. Vur hadi lütfen. Vuramayacaksın yoksa ben bileceğim olacakları. Vuramayacaksın.
Spike planted.
Vuramayacak abi. Kaşındın. Nasıl yani ya? Ha, ip var, ip ip. Ama çok iyi var yine de yani.
It's been a long time.
Aa, bu kızı biliyorum. Çok eskiydi yalnız. Demek ki yine şey, sağlara dönmüş.
Smoke hiç bakmadık lan.
20 yaşına falan geldi işte ondan sonra.
Anlos RP'si yapacağım. Smoke bak! Smoke bak!
Ya Tolunay ya.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş evet.
O arada bir boşluk var. O arada bir adam olması lazım.
Evet. Ne olur yapma.
Agam be. Agam be.
Kurgu ama herhalde.
Abi ne kurgu? Maçta dönüyor. Sen de her şeyi kurgu diyorsun Sadullah abi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir mi ya? Dilara Coşkun ikinci ayında.
Kıza kusmak istedim şu an.
Ha, merhaba Alp, bir izleyici bana abonelik hediye etti, çok mutluyum.
Arkadaşlar gerçek değil.
Hoş geldin Kalisera.
Her
Gerçek abi, niye gerçek? Niye her şey çok?
Niye gerçek olmasın abi?
Hayır abicim, öyle şey olur mu abicim?
Hiç mi denk gelmemişiz ya bunu
Kalbim kırıldı lan.
Kiskeme mi? Kiskeme gerçek geldik de.
Peki sağ ol abi, bir gün maça gittik. Senle beni kiskeme koydular.
Ne yapacağız, öpüşeceğiz mi?
Nasıl yani, öpüşmeyeceğiz mi? <laughs> Kiskeme koymuşlar abi, dalga mı geçiyorsun? <laughs> Alp Enginar 25. ayında 6 aylık peşin çekmiş karttan Twitch 6 ay daha buradayız mecbur. Bak işte ya. Ah Enginar'ım, ah Enginar'ım.
Oha.
Arkadaşlar şu anda 2000...
Ay dizleri gitti.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bunu gördüm ya. Araba mı geliyor?
Anlamadım.
Matkap herhalde.
O ne be? Ay hiç güzel olmamış yanı.
Baba ne zaman ya? Bir tane böyle araba isterdim vallahi.
Ya bu araba değil ki bu.
My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Niye böyle bir şey yapsın ki araba?
Ejderha abi.
Silah
<laughs> Dracarys. <laughs> Ejderha getirmişler gerçekten. Ay Mustang de çok isterdim ya. Gerçek değil o Kiss Cam olayı bayağı eski ve kurgu mu?
Mustang güzel tabii.
Vallahi mı? Olsun, ben SmackDown'un da gerçek olduğunu inanmak istiyorum.
United States of America'da ucuzdur bunlar ya.
<laughs> Ucuz abi biliyor musun?
Nerede abi?
20 bin 25 bin dolar falan olsa gerek ya.
Daha ucuza da vardır ya biraz modelli alırsan. Eski model.
Bilmiyorum o kadar mı? Ama çok benzin yakıyor biliyor musun? Benzini böyle içiyor hatta.
Amerika'da da çok umurunda kanka, şimdi o kadar umurunda ki Amerika'da benzin
O umurunda umurunda onlar da eskisi gibi değil ya.
Tabii satmışlar abi, ben de öyle duydum.
Güzelmiş ama
Çıkamıyorlar hatta.
Değil de işte eskiden su alır gibi benzin alıyordu adam. Aa ne güzel.
Abi fiyatları geri döndü ya.
araba sabit kalıyor, lastikler nasıl gidiyor görüyor musun?
Ben bayağı bloğa gidiyorum.
Evet.
Bu park etmek için.
Ben
Tamam Güneş, sence hangisi daha güzel?
Ben bütün kızları severim.
<laughs>
<laughs> Bütün kızları sever misin?
Evet.
Aynı ben.
Lazım olur dedi.
<laughs> Bu çocuk aynı ben. Güneş, senin sevgilin var mı?
Yok. Tekim. Hiçbir arkadaşım yok benim.
Agam
Hiç arkadaşın yok mu senin?
Ben tekim.
be.
Okula gittiğim zaman da oyun oynayamıyorum. Tek başıma oynayabiliyorum. Bu var.
Agam be.
Ben tekim yani.
Yalnızlık hayatım
Bu çocuğa demek ki birazcık oyun hayatına çıkıp sosyallik lazım ya. Bu yaşta çünkü tek olmak bilemedim. Bilemedim.
boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Ama çok tatlı bir çocuk.
Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan
Ama yok yok gerçek. Bir de böyle daha duygusal çocuklara falan çok fazla zorbalık yapılıyor okullarda ya hala.
Hı?
Hala mı ya? <laughs> Hala mı derken bu hiçbir zaman bitmez zaten.
Çocuk akıllı bir çocuk ama ya. Bu çocuk oradan prim yapacağını bilip falan diyor olabilir.
Nereden anladın abi? Ha.
Ama onun aklı ermez o zaman yani.
Çocukların zekasını hiç hafife alma.
<chuckles> Orası doğru tabii.
Bu arada şimdi çocuklarda
Sağ ol abi şimdi
Aklı erer yani.
şey
bu kadar yaşlı bir çocuk tarafından dolandırıldığı hikayeyi anlatacak bizlere.
A
şey
Kurgu abi bu bence.
bu yaştaki çocuklarda zorbalık daha fazla bu arada bizim zamanımıza göre şu an.
Kesinlikle aynen.
Diyorsunuz.
Tam tam zorbalar ya, böyle bir şey yok.
Ben oyuna kaçtım, görüşürüz abim.
Ya o yani o yaşta bir çocuk ben okulda tekim, arkadaşım bile yok, oynayamıyorum filan
Tamamdır Cini kim? Kesene bereket.
Abi küçükken ben de aynısını yapıyormuşum ya, biliyor musun?
bilemedim yani.
Yok yok abi hani bak
Anneme falan aynısını yapıyormuşum.
Küçükken de ağlıyormuşsun, hala da ağlıyorsun şimdi. Bu yaşına gelmişsin.
benim öğrencimin bir tanesi benimle felsefik konuşma yaptı ya. Küçük çocuk 5. sınıfta.
Felsefik.
Yapar, yapar işte.
Gerçekten hayat sorguladı ya çocuk benimle.
Ya bir de bir şey söyleyeyim. Tabii taklit olayı da çok var çocuklarda o yaşlarda.
Abi bize de yayın.
Ablası mablası, abisi öyle bir şey yapmıştır, duymuştur.
Biliyorum biliyorum.
Yok yok tek çocuk. İkizi var bir tek.
Tak diye yapıyor. Onun için bu çocuk için diyorum.
Ha, evet tabii ya.
Filozof Atakan gibi bir arkadaş mı mesela Oğuz?
Tabii.
Yok hiç de öyle bir tip de değil. Böyle sevimli etrafta gezeyim. İşte çizim yapayım, resim çizeyim.
Ya bu abi çocuk ya bütün çocuklara böyle Çok gerizekalı muamelesi yapmamak lazım.
Doğukan da diyor ki arkadaşı kimin ihtiyacı var? Benim anime kızlarım var. <laughs>
Bravo, bravo, bravo.
Ya Doğukan, sen benim sana yazdığım paragrafı gördün mü? Seni Alman polisine teslim ederim var ya elimle.
Özel okulda.
Pazar günü yarışa bir gelme, o podyuma bir çıkma.
Elinle.
Bu ne? Özel okulda matematik öğretmeniyim.
E-polis.
Alp kafa, kafa etmekten gına geldi bu konuda. Beni görünce köşe bucak kaçıyorlar, fırsat vermiyorsunuz diyorlar bir de pişkin pişkin. Ben yakınım güya, ben bir 50 kilometre yol yapıyorum her gün sadece iş için, benzin canımı okuyor valla. Ki bir de benzin fiyatları yine oralarda daha iyi yani. Ama Amerika'da insanlar arabayı şey tercih ediyorlar diye söylüyorlar yani. Ya bir yerden bir yere götürsün, çok fark etmez. Bir de ucuz abi. Herifler yani o kadar pis kullanıyorlar ki mesela çoğunlukla. Muhtemelen o ucuzluğundan da kaynaklı. Çok değer biçmiyorlar arabaya. Bizde düşünsene ama bizde araban ne kadar değerli yani baktığında.
Ya onu bilemiyorum.
Öyle öyle, benim abi var ya, o Amerika'daki bütün arkadaşların arabalarını bir gör. İçerisi çöp kutusu gibi.
Çok mu kötü?
Araba zaten yani atıyorum güneş lekeleri olsun.
Hımm.
Yani hiç böyle anladım, umurunda değil, bakmıyor yani.
Bizde de ama kötü 2'nci el arabalar. Bilemedim yani.
Bizde